Hasbunallahu ve ni'mel vekil 19 gece 1900 kere okuyan mucizeyi yaşar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetinin sırlarını maddeler halinde paylaşmak istiyorum. Hasbunallahu ve ni'mel vekil anlamı ise Allah bize yeter. O ne güzel vekil. Her türlü sıkıntıdan kurtulmak için 70.000 defa Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Her türlü sıkıntınız için bu dua çok makbuldür. Bu dua ile sıkıntınız çözümü için Allahu Teala'yı vekil ediyorsunuz. Her işinizi ve sıkıntınızı Allah'a vekil kılmak kadar üstün bir şey yoktur. Yüce Allah'ın vekilliliği kadar üstün bir şey yoktur. Yüce Allah'ın vekilliliği ile her işimiz kolaylaşır. Bu dua ile ilgili olarak Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Sizden herhangi biriniz büyük bir hadise, olay ile elem, keder, dert, bela, düşman ile karşılaşma gibi Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetini okuyunuz. Cenab-ı Allah düşmüş olduğunuz belayı sizden uzaklaştırır. Yüzüncüde nimel Mevla ve nimen Nasir diye ilave ediniz. İsteklerin gerçekleşmesi, belaların def edilmesi için usulüne uygun olarak okunması yeterlidir. Bu isim boyun eğdirmeye elverişlidir. Her ne niyet için okunursa istenilen sonuç elde edilir. Kadınlar için zühre, erkekler için müşteri saati uygundur. Eğer bu saatler size uymuyorsa herhangi bir saatte de okuyabilirsiniz. Her türlü sıkıntılardan feraha çıkmak için ve her türlü dilekleriniz, hacetleriniz için çok tesirli ve çok makbul formül paylaşmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Duaya başlamadan önce abdest alın. 7 defa istiğfar, 7 defa salavat, 7 defa elhamdülillah okuyalım.
Ve 1900 defa 19 gece okuyalım. Hiç ara vermeden Hasbunallahu ve nimel vekil ayeti kerimesi gökte asılmış bir kılıçtır. Hasbunallahu ve nimel vekil her yüz okumada nimel mevla ve nimel nasir. Bu minval üzere Hasbunallahu ve nimel vekil ayeti her gece 1900 kere okuyarak 19 gece buna devam et. Hiç aralıksız. Daha sonra Cenab-ı Hakk'ın ihsanını bekle. Allah'ın izniyle duanız kabul olacaktır inşallah. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın okuduğu dua 12.000 defa okunursa sıkıntılarından feraha erişileceği ifade ediliyor. Tüm sıkıntılar için 12.000 defa okunur. Hasbunallahu ve nimel vekil. Her 100 defada da nimel mevla ve nimel nasir diye ilave ediniz. Böylece korktuğunuzdan emniyet ve selamette olursunuz demek olur. Bu ayeti kerim çok kıymetli bir duadır. İşi gücü bozulan, rızık darlığı çeken, haksızlığa ve zulme maruz kalan, maddi ve manevi sıkıntı ve dertleri olan, her türlü dileği olan, bir türlü evlenemeyen bekarlar için, işinde yükselmek isteyenler, yani her türlü haceti olan. Duaya başlamadan önce 10 defa istiğfar, 10 defa kelime-i tevhid, 7 defa tekbir, Allahu Ekber, 10 defa salavat ve bir defa Ali İmran Suresinin 173. ayetini okuyunuz. Hasbunallahu ve nimel vekil kısmını 450 defa tekrar ediniz. 450 defa okuma bittikten sonra Ali İmran Suresinin 174. ayeti bir defa okunur. Bu duaya 21 gün devam ediniz. Hasbunallahu ve nimel vekil bu ayeti kerimeyi her gün zikir edip her yerde okuyabilirsiniz. Gücünüz yettiği kadar ya da 450 defa okumaya devam ederseniz bir ay içerisinde durumunuz muazzam ilerleme olur. Bolluğa kavuşur, ticareti artar, sıhhati düzelir, düşmanı dost olur, her türlü kısmeti açılır, korktuklarından emin olur, Umduklarına nail olur, maddi ve manevi yolları açılır. Her gün gücünüz yettiği kadar okumaya devam edebilirsiniz. Çok önemli formül sunuyorum arkadaşlar. Her türlü çok acil hacetler için tam bir temiz kalplilikle ve inançla Allah rızası için dileğinizin olması niyeti ile yatsı namazından sonra Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yaparsanız tesiri oldukça fazla. 4 rekat Allah rızası için namaz kılın. 1. rekatta Fatiha suresinden sonra 10 defa İhlas suresini okuyunuz. 2. rekatta Fatiha suresinden sonra 20 defa İhlas suresi, 3. rekatta Fatiha suresinden sonra 30 defa İhlas suresi, 4. rekatta Fatiha suresinden sonra 40 defa İhlas suresi okunur. Namazdan sonra bir defa Ali İmran suresinin 173. ayetini okuyun ve ayetin Hasbunallahu ve nimel vekil kısmını 100 defa tekrar edin. 100. de bir kere Ali İmran suresinin 174. ayetini okuyun. Daha sonra Hasbunallahu ve nimel vekil ayetini 313 defa okuyun. Gökte asılmış bir kılıçtır. Cenab-ı Hakk'ın ihsanını bekleyin. Hasbunallahu ve nimel vekil ayeti günde 70 defa, yılda 100.000 defa okursanız rızkı koyacak yer bulamazsınız. Birkaç kişi ile birlikte her türlü hacetiniz için 100.000 bu ayeti kerimeyi okursanız tez zamanda dileğinize kavuşursunuz Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bu ayeti kerimenin faydalarını saymakla bitmez. Sadece Allah bize yeter. O ki ne güzel bir vekildir, bir Mevladır, ne şahane bir yardımcıdır. Dilerim her şey gönlünüzce olur. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Selam ve dua ile.